Çifte kupa sevincinin ardından yönetim ve Sergen Yalçın arasında kaos ortamına giren Beşiktaş, onun yeri burası açıklamasıyla krize son verdiğini ve başarılı teknik adamla yola devam edeceklerini herkese ilan etti. Bu soğuk savaşın bitmesinin ardından Beşiktaş taraftarı gözünü kulağını yeni sezon kadro planlamasına dikti. Geçtiğimiz sezon takımın bir numaralı santroforu olan Aboubakar, arkasında uzun yıllar konuşulacak bir sakatlık şaibesi bırakarak Eyşanları Koruma ve Yaşatma Derneği'ne katıldı ve onun alternatifi olarak getirilen Cenk Tosun da İngiltere'ye geri döndü. Dördüncü stoperi olmayan takımın 3. stoperi Montero'da kiralık sözleşmesinin bitmesinin ardından adaya veda eden isimler de dahil oldu. Dorukhan kutlama törenine peçeteye Sezen Aksu'nun Gidiyorum şarkısını yazdı. Son olarak da herkesin şampiyonluk karasında yer alan ve Beşiktaş'ın sağ kanadında süper güç oluşturan Rosier Ghezzal ikilisinin geleceği belirsiz. Şampiyonlar Ligi'ne bıraktığı yerden devam etmek isteyen siyah beyazlılar bunun için derinliği ve kalitesi yüksek bir kadro kurmak zorunda. Sergen Yalçın ile de sözleşme görüşmelerinin uzamasının en önemli sebebi de buydu zaten. Biz medyada adı geçen oyuncularla ve kendi fikrimizle nacizane bir kadro planlaması oluşturduk. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tabi abone olursanız da ballı lokma tatlısı olur. Olmasanız da canınız sağ olsun. Sergen Yalçın geçen sezon kalesini 2001 doğumlu Ersin'e emanet etti ve genç file bekçisi de orta şeker bir performans gösterdi. Bazı galibiyetlere de etki etti ama en önemlisi genç yaşında şampiyon takımın kalecisi olarak ortaya çok önemli bir potansiyel ortaya çıkardı. Bu potansiyeli de Fransız takımların fark ettiği ve 8-10 milyon euro arasında bir teklif yapacakları söyleniyor. Ersin'den gelen paranın çok daha azına Kayserispor'dan Doğan Alemdar'ı transfer etmek oldukça mantıklı bir hamle olur. Özellikle de müthiş bir zeka ürünü olan yabancı kuralı gelmişken. İki ismi kıyaslayacaksak Doğan Alemdar 2002 Ekim doğumlu ve genç Ersin'den bile genç. 28 maçta 35 gol yedi ve 9 maçta kalesini gole kapattı. Ersin ise 35 maçta 35 gol yedi ve kalesini 13 maçta gole kapattı. Ersin bir adım daha önde duruyor ama birisi şampiyon kadronun kalecisi, diğeri küme düşmekten son anda kurtulan takımın. Zaten kurtarış sayıları da bunu doğruluyor çünkü Doğan 90 kurtarış yaparken Ersin 62 kurtarış yaptı. Stoper bölgesine ise iki isim gerekiyor çünkü yalnızca Wellington ve Vida var. Öne çıkan isimler ise Avazian ve Alanyaspor'da Sergen Yalçın'ın eski öğrencisi Steven Caulker. Avazian Porto altyapısında yetişti ve 24 yaşındaki oyuncu göçebe bir kariyer sürdü. Nantes, Rizespor, Leganes ve son olarak Boavista'da kiralandı. Boavista'nın Porto'dan bir yıllığına kiraladıktan sonra bu yaz 5 milyon euro karşılığında bonservisini aldığı 1.89 boyundaki savunmacı geride kalan sezonda takımıyla 29 maça çıkarken bir asist kaydetmişti. Beşiktaş'ın opsiyonla kiralayacağı konuşulan oyuncu hava toplarına hakim, oldukça süratli ve kuvvetli fakat oyun kurma konusunda oldukça zayıf ama Wellington'da gördüğümüz rakibi karşılama ve araya sızan rakibi kovalamayı çok rahat yapabilecek seviyede. Tottenham altyapısında yetişen Caulker ise Premier Lig'de gelecek vadeden bir kariyere sahipti ve büyük bir potansiyeldi. Ama saha dışındaki hayatında haddinden fazla hareketli olması sebebiyle önce 2017 yılında İskoçya'ya gitti.
Orada da dikiş tutturamadı ve 6 ay boşta kaldıktan sonra o dönem Sergen Yalçın'ın çalıştırdığı Alanyaspor'a geldi. Sergen Yalçın döneminde toparladı ve özellikle bu sezon yıldızı oldukça parladı. Çağdaş Atan'ın ofansif ve sistemli pas oyununda önemli rol aldı. Oyun kurma becerisinin yanında çok kuvvetli, sıçrama yeteneği üst düzey ve iyi bir kesici. İsim olarak çok büyük bir oyuncu olmasa da 29 yaşında. Uzun bir Premier Lig tecrübesi var. Formda ve en önemlisi bonservis elinde. Vida Caulker tandemini izlemek keyifli olabilir. Orta sahada 39 yaşına gelen Atiba'nın yerine Fernando Lucas Martins düşünülüyor. Kariyerine Grêmio'da başlayan Brezilyalı 21 yaşındayken Manchester City'ye giden Fernandinho'nun alternatifi olarak Lucescu'nun Shakhtar'ına transfer oldu. Daha sonra sırasıyla Sampdoria, Spartak Moskova ve son olarak da Çin'e transfer oldu. Ve onun için harcanan toplam bonservis bedeli yaklaşık 50 milyon euro. Şu an eski piyasasında değil ve oyun zekası, savunma liderliği ve pozisyon bilgisi Atiba seviyesinde değil ama top çalma yeteneği üst düzey, daha süratli ve hücum bölgesinde daha aktif. Özellikle duran toplarda ve uzaktan şutlarda oldukça etkili. Dorukhan'ın yerine gelecek isimle ise anlaşıldı bile. Caulker'ın takım arkadaşı Salih Uçan. Salih yeteneğini ve potansiyelini genç yaşında ispatladıktan sonra Avrupa macerası iyi gitmedi. Ama bu sezon ligin en iyi orta sahalarından biriydi ve harika bir serbest 8 performansı gösterdi. Çağdaş Atan'ın Sergen Yalçın'ın yardımcısı olduğu düşünülünce de çok yerinde bir hamle. Kendine güven duyulmasını imkansız haline getiren Ljajic'in alternatifi ise çok iddialı. Shakhtar'dan Çin'e 2016 yılında 50 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Alex Teixeira. Çok büyük bir yetenek ve hücum silahı olsa da bu transferin gerçekleşme ihtimali oldukça zor. Talep edeceği yıllık ücretle genç yaşında para için Çin'e giden bir Brezilyalı olarak yeni durağın Arabistan olması muhtemel. Ljajic'in kampta form tutma ihtimali olsa da Beşiktaş'ın Galatasaray ile Gedson Fernandes mücadelesine girmesi daha yakın ihtimal duruyor. Larin muhtemelen satılacak ve oradan gelecek parayla santrafor bölgesine iki hamle yapılması bekleniyor. Bu hamlelerde Alexander Mitrovic ve Mama Diouf olursa Beşiktaş için oldukça yerinde olur. Çünkü Mitrovic 26 yaşında, Anderlecht ve Premier Lig tecrübesine sahip. Milli takım ile beraberinde şimdi yaklaşık 200 golden fazla atmış durumda. Diouf ise ligimizde oldukça etkili oldu. En önemli nokta ise birbirlerine benzememeleri. Mitrovic daha net bir golcü profilindeyken Diouf da daha bağlantı oyuncusu. Yani ikisi aynı anda oynayabilir ya da ikisiyle ayrı ayrı taktikler planlanabilir. Son olarak bu kadro planlanmasının olmazsa olmazını uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Geçen sene takımın Batman ve Robin'i vazifesi gören Rosier Ghezzal ikilisi mutlak suretle takıma katılmalı. Çünkü Gotham'ın onlara ihtiyacı var. Saygılar ve sevgiler. Abone olun da şenlenelim.